Esenlikler değerli insanlar, birlikteyiz bir programda daha. Bu programımızda biliyorsunuz gündem e, asgari ücret, onu konuşacağız. E, basına baktığınız zaman e, yandaş yalaka basın. Bir tarafta Cumhurbaşkanı'nın resmi, diğer tarafta işte asgari ücrete yapılan zam yüzde elli, elli yıllık süreçte en fazla zam yapılan işte bu asgari ücret komisyonu. En fazla zamı bu asgari ücret komisyonu yaptı. Yani sanki gerçekten işçilerin, emekçilerin, asgari ücretle çalışan insanların alım gücünü artırmışlar gibi bir şey pompalıyorlar. Ee, bir şeyler e, örtmeye çalışıyorlar. Bunu tabii birazcık ekonomi bilgisi olan veya piyasada e, sürekli alışverişte bulunan, cebindeki paranın hesabını yapan akıllı insanlar bunu biliyorlar. Ne olduğunu biliyorlar. Oysa gözüken şey şudur. Gözüken şeydir, şudur. E, asgari ücretten çalışan işçilerin ve emekçilerin, memurların her neyse sofralarından bir şeyler daha eksilmiştir. Alım güçleri bundan önceki yıllara oranla biraz daha düşmüştür. Yani asgari ücrete zam değil, asgari ücretten alınmıştır. Nasıl mı? Bakın arkadaşlar. Şimdi birkaç örnek vereceğim. Birkaç yıl bunu fark etmek açısından örnekleyeceğim. Yani iki bin yirmide diyelim ki iki bin yirmide asgari ücret iki bin üç yüz yirmi dört lira, üç yüz doksan üç dolara tekabül ediyor. Dolar olarak. Günümüzde yani şu andan itibaren bir Ocak iki bin yirmiden yirmi ikiden itibaren iki yüz yetmiş dolar asgari ücretli ücret alacak. Döviz bazında. iki yüz yetmiş üç yüz doksan üç arada yüz yirmi üç dolar fark var. Yani yüz yirmi üç doları asgari ücretlinin cebinden alındı. Cebinden alındı, artmadı yani. Ücret artışı ne demektir? Ücretli çalışan insanın refah seviyesinin birazcık olsun yükselmesi demektir. Alım gücünün artması demektir. Alım gücü olmayan bir insanın geliri arttı denilir mi ya? Geliri arttı denilir mi? Bunu söyleyebiliyorlar.
İktidar cenahı bunu pompalıyor şimdi. yüzde elli arttı. Yahu Türkiye'de döviz ne kadar arttı? Türk parasının değeri nedir? Değerini korudu mu? Altın karşısında, diğer zaruri tüketim eşyaları karşısında değeri nedir bu paranın? Yani bundan iki yıl önceki asgari ücret ile aldığı, satın aldığı mal ve hizmetlerin karşılığını bugünkü dört bin iki yüz elli lira ile alabilir mi? Buraya bakmak gerekir. Buraya baktığımız zaman bunların sahtekarlıkları açığa çıkıyor. Yani emekçilerin cebinden biraz daha çalınmış. Örnek dediğim gibi iki bin yirmi yılında iki bin üç yüz yirmi dört lira üç yüz doksan üç dolar ediyor. iki bin yirmi birde iki bin sekiz yüz yirmi altı lira üç yüz seksen dört dolar ediyor. Bugün iki bin yirmi ikide işçilerin, emekçilerin, asgari ücretlerin alacağı para dört bin iki yüz elli lira, iki, şu an için iki yüz yetmiş dolara tekabül ediyor. Yarın ne olacağı belirsiz, iki yüz dolara düşecek bu. Şu anda Avrupa'nın en düşük asgari ücretini alıyor Türkiye'deki emekçiler. Ve üstelik, üstelik arkadaşlar ilginç olan şudur. Örneğin Avrupa'da asgari ücret tespit edilirken saat ücreti tespit edilir. Saat. on iki euro diyelim ki asgari ücret. İşçi gider çalışır. yedi buçuk saatin üzerinde çalışırsa maaşı artar. Asgari ücretin üstüne çıkar. yedi buçuk saatin üzerindeki çalıştığı her paranın karşılığını alır. Türkiye'deki asgari ücret tespit edildiği andan itibaren ben bunu gözlerimle gördüm, yaşadım. Kayseri sanayisinde gitmediğim fabrika yok. Biliyorum. Adam yirmi yıldır asgari ücretten çalışıyor. Bir de on saat, on iki saat çalışan insanlar var. dokuz saat, on saat, on bir saat, on iki saat. yedi buçuk saat üzerinden hesap edilse bile dışarıda büyük bir işsizlik potansiyel olduğu için bir de üstüne üstlük aç ülkelerden, savaş olan ülkelerden gelen işsiz güçsüz muhtaç insanlar var. Onları da böyle joker gibi kullanıyorlar. Sendikasız, sigortasız, kesintisiz, vergisiz alıp kullanıyor, çalıştırıyor. İçerideki işçiye tehdittir bu. Resmen tehdit yani. on iki saatte çalıştırır, on üç saatte çalıştırır. Verir dört bin iki yüz elli lirayı on saat çalıştırır. Kime itiraz edeceksin? Asgari ücret veriyor.
Ve şunu söylüyorlar. yüzde elli zam aldı. Bugüne kadar elli yıldır asgari ücret tespitinde en büyük artış. Aslında en büyük azalıştır. <coughs> Yani şu an dört bin iki yüz elli lira işçilerin, emekçilerin sofrasından bir şeyler daha çalınmış, alınmış, eksiltilmiş. Dediğim gibi üç yüz seksen dört dolar ederken iki bin yirmi bir asgari ücreti şimdi iki yüz yetmiş dolar ediyor. Dolar lobisi var, dış güçler falan falan gibi böyle bir sahtekarlıklara da başvurarak insanları aldatıyorlar. İnsanlar da zannediyor ki bizim paramızla uğraşıyorlar zannediyorlar. Bizim paramızla uğraşan falan yok. Bizim paramızla mevcut iktidar uğraşıyor. Sıfırlamak için elinden geleni yapıyor. Bütün üretim kanallarını tıkadı. Üretim yok. Bir ülkenin üretimi olmazsa o ülkenin parasının değeri olur mu? Sen üreteceksin, dışarıya satacaksın, malına talep olacak ki senin paranın değeri olacak. Başka yönden bakalım, altın açısından. Örneğin yani bugün tespit edilen asgari ücret miktarı dört bin iki yüz elli lira iki bin on sekizden daha mı iyi, daha mı kötü? iki bin yirmiden, yirmi birden daha mı iyi, daha mı kötü? Bakın iki bin on sekizde bin altı yüz üç lira asgari ücret var. Ve bu bin altı yüz üç lira ile dört yüz yirmi yedi dolar dört yüz yirmi yedi dolar alabiliyor. Ve bu asgari ücretle bir çeyrek altın üç yüz on sekiz lira o zaman beş tane çeyrek altın alabiliyor. Peki iki bin yirmi bire geldiğimizde iki bin yirmi bire geldiğimizde Aralık ayı, yani şu an için söylüyorum. Asgari ücret dört bin iki yüz elli lira. Aynen bu hükümet tarafından yine tespit edildi. dört bin iki yüz elli lira. Dolar karşılığı iki yüz yetmiş dolar. Yani iki bin on sekize göre yüz elli yedi dolar almışlar. yüz elli yedi dolar. Yani asgari ücretlinin, çalışanın sofrasından alınmış. Ve bugün itibariyle eğer bir çeyrek altın bin dört yüz, bin dört yüz elli bilmiyorum ne kadar, belki de bin yedi yüz, belki de bin beş yüz ama normal bin dört yüz elli olarak ben aldım şey olarak üç tane alamıyor. Bakın beş tane alıyordu değil mi? iki bin on sekizde beş tane alabiliyordu. Bugün üç tane alamıyor. Nasıl artmış? Soruyorum şimdi, nasıl artmış? Asgari ücret artmış mı? Azalmış mı? Başka bir yönden bakalım.
Yani altın gramaj olarak bakarım. Cumhuriyet altın da değil. Gramaj olarak altın dünyanın her yerinde altındır zaten. Peki iki bin on dokuzda ne kadar altın alabiliyordu? iki bin yirmi lira ile bugün dört bin iki yüz elli lira ne kadar altın alabilir? Evet. Böyle baktığımız zaman arkadaşlar iki bin on dokuz iki bin yirmide yedi gram altın alabildiği halde bu asgari ücretle şimdi şu anda dört nokta sekiz gram ancak alabiliyor. Azalmış mı, çoğalmış mı? Hı? Diyorlar yani işte dolar, işte o bizimle uğraşıyorlar, paramızı değerini düşürmeye çalışıyorlar, Türk parasını oynuyorlar falan falan. Külliyen yalan. Baktığımız zaman gidin ülkelerin diğer paralarına bakın. Bulgaristan'ın, Romanya'nın, Sırp'ın, şunun bunun, hatta Azerbaycan'ın paralarına bakın. Dolar karşısında eriyor mu yoksa aynı duruyor mu? Bulunduğum, gezdiğim ülkelerden örnek vereceğim şimdi. iki bin on sekiz. bir leva iki nokta sekiz, üç değil bak, iki nokta sekiz lira bir leva. Bugün bir leva on lira sınırına dayandı. on lira sınırına dayandı. Keza iki bin bir bir ley sıfır virgül dört Türk lirası iken bugün iki bin yirmi bir bir ley dört T L. Düşünebiliyor musunuz? Paramızı kim, paramızla kim oynuyor? Mevcut iktidar oynuyor. Ve aynı paraları, bu levayı, leyi ve diğer paraları, Sırp parasını falan dolar karşısında bakın fazla fazla değer kaybetmemiş. Hemen hemen aynı duruyor. on senedir, on iki senedir ben bakarım hep aynı duruyor. Örneğin bir euro dört nokta küsürdü. Ley olarak şu anda beş falan, dört dokuz beş öyle devam ediyor. Herkesin parası yerinde duruyor. Sadece Türk parası eriyor. Neden? Üretmiyorsun ki. Bir, hukuku kaldırdın ortadan. Güveni sarstın. Hukuk yok. Hukukun olmadığı yere sermaye akımı olmaz. Yatırım olmaz. Adamın garantisi yok ki. Sabah kalkar başına çökersin malının. Ne garantisi var? Sen Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını uygulamıyorsun. Geçtik Avrupa İnsan Hakları'nın kararlarını, ya kendi içerisinde halkın seçtiği belediyelere alıyorsun. Halkın iradesini gasp ediyorsun.
Kayyum atıyorsun belediyelere. Parti başkanlarını cezaevine sokuyorsun. Ağzına tık açanlara dava açıyorsun. E konuşuyoruz şurada mesela. YouTube'dan konuşuyoruz. Belki sesimiz beş yüz bin, iki bin, beş bin, on bin insana gidiyor. Bunu bile zapturapt altına almaya çalışıyorsun, dava açıyorsun. Kim güvenecek de sana gelecek de yatırım yapacak da bu ekonomiyi altıncı aya kadar, yedinci aya kadar düze çıkaracaksınız. Yine yalan söylüyorsunuz. Batmış bir ekonomi nasıl olur da üç beş ay içerisinde düze çıkar? Her konuştuğunuz şey yalan. Bu senenin başında, yani iki bin yirminin sonlarında, iki bin yirmi birin Mart'ında yerli aşımızı vuracağız dediniz. Hala üçüncü aşı vuruluyor. Hala yerli aşı yok. Yalan söylüyorsunuz. iki bin on dokuzda yerli uçağımıza bineceğiz dediniz. Yalan söylüyorsunuz. Hala yok. Arabamızı yaptık dediniz. Yalan. Gaz bulduk dediniz. Yalan. Hızlı tren dediniz. Yalan. Her şey yalan. Yaptığınız tek şey Türkiye hazinasını yandaşlara ve kendi ceplerinize aktarmak yol köprü aracılığıyla. Şimdi de asgari ücrete yok en büyük zamı vermiş de falan filan. Ve yutan yutuyor tabii. Yutan da yutuyor. Dikkat edilmesi gerekiyor arkadaşlar bunlara. Çünkü sürekli yalan. Her şeyler yalan. İnançları yalan. Söyledikleri yalan. Samimiyetleri yalan. Yalan da yalan. altı ayda ekonomiyi düzeltecek de şaha kalkacağız diyor ya. Hala aynı şeyi devam ediyorlar. Şaha kalkmak bu mudur yani? Türk parasını, Türk lirasını sıfırlamak mı? Esen kalın değerli insanlar. Yapacak bir şey yok. Anlatıyoruz. Anlatıyoruz ama adam ayet, ayet açıyor, ayet konuşuyor, hadis konuşuyor. Halkın büyük bir bölümü Müslüman. Laf anlatamıyorsun, izah edemiyorsun. Bilimin ortaya koyduğu, eskinin tanrılarını öldüre öldüre gelen bilimi bile yalanlıyorlar. Deprem tanrısı öldü, yağmur tanrısı öldü, gök tanrısı öldü, öldü de öldü. Bütün tanrılar, iyilik tanrısı, kötülük tanrısı, tanrısı, bilim bunları öldürüyor. Ama biz insanların kafasındaki inancı, batıl inancı öldüremiyoruz. Dolayısıyla da sömürülmeyi hak ediyor. Hak ediyor sömürülmeyi. Kaderci, kökten dinci, gerici bir politikanın etkisi altında devam ediyor. Nereye kadar bilinmez. Esen kalın değerli insanlar.